Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu sosyal medyada bir tane videoyla, daha doğrusu bir ses kaydıyla karşılaştım. Videoda bir tane öğretim görevlisi, üniversitede görevli olan 9 Eylül Üniversitesi, İzmir 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde görevli olan bir tane zatın Peygamberimiz İsa Aleyhisselam'ın annesi Meryem Aleyhisselam hakkında densizce, hadsizce bir iftirayı zikrettiğini, hem de ders sırasında öğrencilere bunu övüne övüne bir de anlattığını gördüm. Şimdi tabii bu hadsizliğin, densizliğin haddi hesabı artık belli değil. Her an her yerde bir kisve, makam veya rütbe ile tanınan bir şahsiyetin bir kutsalımıza, değerimize saldırdığını görüyoruz, şahit oluyoruz. Şimdi bu ilahiyatçı, sözde ilahiyatçı densizin referans aldığı tarihi kaynak tahrif edilmiş olan Tevrat'tır. Bunu herkes biliyor. Bunu kendisi de biliyor. Ve bile bile o Tevrat'ta o peygamberler hakkında ortaya atılan Yahudilerin, İsrailoğullarının, sapkın alimlerinin peygamberler hakkında ortaya atmış olduğu o iftiraları bile bile o kitapta, o kitaba yerleştirdiklerini bildiği halde kendisi Tevrat'ta referans alıp Tevrat'ta o peygamberler hakkındaki hadsizlik, densizlik ve iftiraları insanlara, gençlere, yeni nesilleri zehirleme adına anlatıyor kardeşler. O gerçekten eğer Allah Azze ve Celle'nin dinini dert edinmiş olsaydı ve o çocuklara, o öğrencilere eğer hakkı anlatma gayesi ve amacı, derdi içerisinde olsaydı, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'deki kıssalardan çocuklara nakledip o peygamberlerin, o seçkin, seçilmiş olan ulul azm peygamberler başta olmak üzere Allah'ın dinini, Allah'ın mesajını taşıyıp insanlara tebliğ etmek ile görevlendirilmiş olan o günahsız, masum olan insanların hayatlarını onlara anlatırdı. Ama o neyi seçiyor? Bunlar neyi tercih ediyor? İnsanları sapkınlığa, dalalete, dinden nefret eden, din karşıtı, din aleyhinde çalışan birer insanlar olsunlar ve bu toplumda, bu ülkede, bu coğrafyada gençlerimizin, nesillerimizi ifsad etmesi için birer piyon olarak kullanılacak şahsiyetler olarak yetiştirmek istiyorlar. İşte bu yüzden onlar Kur'an'ı değil, Tevrat'ı, İncil'i, yani tahrif edilmiş olan diğer Kur'an'dan önceki kutsal kitapları referans alıyorlar, kaynak alıyorlar. Tevrat'ta Allah'ın peygamberleri hakkında ortaya atılan iftiraların haddi hesabı belli değildir. Hemen hemen bütün peygamberler hakkında bu tür iftiralara denk gelebilirsin. Eğer bir Tevrat alıp okursanız çevirisini veyahut bir Tevrat'ın herhangi bir ayetini, herhangi bir olay vakayla alakalı ayetlerini referans alan bir kitaptan araştırır ve okursanız bunu muhakkak göreceksiniz kardeşler. Özellikle tahrif edildiğine dair yazılmış kitaplarda. Nuh Aleyhisselam hakkında mı iftira Atmıyorlar. Davut Aleyhisselam hakkında mı? Eyüp Aleyhisselam hakkında mı? Lut Aleyhisselam hakkında mı? İşte bugün Meryem Aleyhisselam hakkındaki iftirayı da dillendirip öğrencileri zehirlemeye çalışan bu hadsiz, bu densiz Tevrat'a referans almış. Oysa ki Kur'an-ı Kerim kendisinden önce gönderilmiş olan kitapların o tahrifatlarını düzeltip peygamberlerin yaşamış oldukları hayatı, hakikati doğru bir şekilde ve düzeltilmiş bir şekilde bize nakletmiştir kardeşler. Zaten Kur'an'ın bir görevi de budur. Yani Kur'an Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a vahyedilmiş olan bu emir ve yasakları ihtiva eden kitapta, geçmiş ümmetlerin, peygamberlerin, milletlerinin kıssalarının anlatıldığı bu kitapta bu kıssalar, bu peygamberler boşuna anlatılmıyor ki. O peygamberlerden bahseden bu ayetlere ve surelere baktığımızda o peygamberlerin şanı, o peygamberlerin iffeti, o peygamberlerin peygamberliklerine ve elçiliklerine zeval getirmeyecek olan kişilikleri ve karakterleri sürekli zikrediliyor. En basitinden size söyleyeyim, bunu kendiniz açıp bakın, Enbiya suresinde peygamberlerden bahsediyor Allah Azze ve Celle uzun uzun ve bütün peygamberlerin o faziletli, o şahsiyetli, o günahsız kişilikleri ve karakterlerini net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın ben size bir örnek vereceğim. Tevrat'ta Eyüp Aleyhisselam hakkında geçen kıssayı okuduğunuzda Eyüp Aleyhisselam hastalık karşısında Allah'ın kendisini imtihan etmek suretiyle onun başına getirmiş olduğu o sıkıntı ve ezalar karşısında nasıl bir tavır takınıyor biliyor musunuz? Göreceğiniz şudur. Tevrat'ta yazılı olan, Allah'a isyan eden, haddini aşan, adeta öfke patlamasıyla Allah'a bunu bana neden yaptın, ben niye hak ettim, niye böyle bir şeye müptela ettin beni diyen bir insan görüyorsunuz. Haşa ve kella. Halbuki peygamberlerin kavimlerine gönderildiklerinde, o kavimlere hak mesajı ilettiğinde, o kavimlere o hak mesajın yanında onlara sabrı, iyiliği ve takvayı da tavsiye ettiğini görürsünüz bütün peygamberlerin. İnsanlara sabrı tavsiye edip de kendisi sabretmeyecek olan bir şahsı düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şey söz konusu mu? Eyüp Aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'de ise bakın ne geçiyor Enbiya suresinde. Buyuruyor Rabbimiz Azze ve Celle: "Ve Eyyube iznâdâ rabbehu." Ve o Eyüp'ü de an hani Rabbine nida etmişti. Rabbine seslenmişti. Enni messeniye zurra ve ente erhamur rahimin. Muhakkak ki Ya Rab diyor, nida ediyor. Bana bir hastalık iptila oldu. Başıma bir sıkıntı, bir dert geldi. Muhakkak ki sen Ya Rabbi merhametlilerin en merhametlisisin. Ana Allah Azze ve Celle'ye nida ediyor, yalvarıyor Kur'an-ı Kerim'de. Doğrusu budur diyor. Aynı şekilde Meryem Aleyhisselam hakkında Yahudilerin ortaya attığı o çirkin, o hadsiz, o aşağılıkça iftiraya da Allah Azze ve Celle yine Enbiya suresi 91. ayet-i kerimede cevap veriyor. وَالَّتِي أَحْسَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا ف۪يهَا مِنْ رُوحِنَا وَجَعَلْنَهَا وَابْنَهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ. Irzını iffetle korumuş olan o Meryem'i de an diyor Allah Azze ve Celle. Neymiş? Irzını iffetle korumuş olan Allah Azze ve Celle niye bunu zikretsin Kur'an-ı Kerim'de? Çünkü Yahudilerin ortaya atmış olduğu iftirayı da Kur'an-ı Kerim Peygamberimize indirilen son kitap bunu düzeltiyor, tahsis ediyor. O ırzını iffetle korumuş bir şahsiyetti, bir kişilikti. Nasıl olur da bir peygamberin annesi iffetsizlikle suçlanır yahu? Ya böyle bir şey olabilir mi? Biz ona ruhumuzdan üfledik, onu ve çocuğunu, oğlunu alemlere ibret olacak, ayet olacak şekilde de ne yaptık? İbret kıldık diyor. Kur'an-ı Kerim tashih edici bir kitaptır. Neyi tashih eder? Yani düzeltir, doğrusunu anlatır biliyor musunuz kardeşler? Kendisinden önce gönderilmiş olan kitaplara sokuşturulan insanların kendi elleriyle yazmış oldukları batılları, sapıklıkları, iftiraları ve hak olmayan her ne varsa insan beşer eliyle sokuşturulmuş olan şeyleri düzeltir. Onları ne yapar? Doğrusunu anlatmak suretiyle ortaya koyar. Anlatılacak daha çok şey var. Ama bunu bilmenizi isterim. Kur'an-ı Kerim'i referans alın. Bütün peygamberler hakkında hangi peygamber olursa olsun bizim için asıl olan Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de anlatılanların dışında ve yine sahih hadislerde kardeşler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bize nakledildiği şekliyle, sahih olan hadislerde geçtiği şekliyle biz peygamberleri ne yaparız? Anarız, onları takdis ederiz, kutsarız. Onlara salat ve selamlarımızı ne yaparız? Daimi surette göndeririz. Çünkü bütün peygamberlerin daveti, bütün peygamberlerin amacı birdi. Allah Azze ve Celle'ye ona hiçbir şeye ortak koşmaksızın kulluk ve ibadet etmeye çağırmak. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.